Heh, böyle daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Ben bunu ulaştırırım sana sonra.
Hadi.
Efendim?
Nereye gidiyorsan bırakayım.
Ha yok. Yani olmaz. Ben seni zaten tuttum yeterince. İşim vardır.
Bırak onu da ben düşüneyim. Nereye?
Babama.
Bu halde mi gideceksin?
Vardı orada benim bir çantam. Gidince görmeden değiştiririm üstümü.
Onu demiyorum. Şu suratının haline baksana. Yüzünü de mi değiştireceksin?
Alışır. Yani alışması da lazım. Bundan sonra hep birlikteyiz. Çıkarıyorlar babamı. Ben onu almaya gidiyorum. Evde bakacağım artık.
Hadi. Yolumun üstü zaten. Yani için rahat edeceksin.
Ne işi varmış Savaş'ın?
Holdingleri var onların.
Düzgün cevap ver.
Ha pardon, sen benden önemli ne işi var diye sordun. Ben yanlış anlamışım.
Sen aramayınca ben arayayım dedim. Çıktım.
Biliyorum.
Tabii ki biliyorsun. Senin sayende çıktım.
Yalnız şu an ben müsait değilim. Daha sonra seni arasam olur mu?
Neredesin ki sen? Babanla mısın?
Yok. Yalnızım. Akşam görüşürüz.
Hakkında her şeyi bilmek istiyorsun. O bir şey sorunca...
Savcı birlikte olduğumuzu duymamalı.
Derinin çıkmasına karşılık bunu mu istedi senden? Ne oldu?
Biraz da sen sor bakalım. Allah'tan senin kadar insafsız değilim.
Bunu istedi yani. Peşimi bırakmanı.
Sana ne söyledi?
Aynısını. Hayret, bu sefer doğru söylemiş.
Sana neden böyle davrandı o hayvan?
Derin çıktığına göre neden sözünü tutmuyorsun?
Evde olacak mı o iş? Yani baban.
Başka şansım yok ki. Belki yarı zamanlı başka bir iş bulurum. Daha çok ilgilenirim babamla. Belki gideriz buralardan. Zaten beni burada tutacak başka bir şey kalmadı ki. Babam için ne iyiyse onu yapacağım.
Sırlarında kaybolacaksın.
Sen de dedin. Ben burada durdukça herkes zarar görüyor. Babam, Turan amca, sen. Ben gidince herkes daha mutlu olacak, göreceksin. Teşekkürler tekrar.
Başına neler geldi farkında mısın? Senin o ısrarla koruduğun seni bir kere bile korumadı. Bence bunu biraz düşün.
Savcıya verdiğin sözü tut. Herkes için en iyisi bu. İnsan anlamıyor. Durup düzeltebilirim bir şeyleri sanıyor ama bazen bazı şeylerin düzelmesi için savaşmak değil de kaçmak gerekiyor. Her şey bunu gösteriyorsa, insan gitmesi gerektiğini anladıysa gitmeli.
Bence gitme. Burada olursan en azından yani başına bir şey gelirse engel olacak birileri olur.
Kendim hallederim, sağ ol.
Ya çok geç olursa? Sen kendin söyledin. Daha karar verdiğin anda bir şeyler oluyor.
Bundan sonra her şey babam için. Ben zaten o burada iyi bakılıyor, iyileşiyor diye duruyordum. Artık beni bu şehre bağlayan bir şey kalmadı.
Annenin mezarı. Ben yani ziyaret ettikçe ona da bakarım. Güçlü de bakar. Sonuçta borçlu sayılır sana. Eve nasıl gideceksiniz? Yani babanla.
Seviyorlar babamı burada. Yardım ederler, taksiyle gideriz.
Peki.
Yine de sağ ol.
Ben geldim.
Aa, niye erken geldin sen?
Aklım kaldı sizde. Herkes nerede? Ne bu? Düğünde sahneye çıkmayacaksın inşallah.
Bilmem. Böyle bir eski günler geldi aklıma. Ne var ne yok diye bir bakayım dedim elbiselere.
Eğer düğünde gölgede kalacaksın diye endişeleniyorsan açıkça söylüyorum, imkansız.
Sen Derin'in annesini gördün mü hiç?
Yo. Yani eski fotoğraflardan filan. Eskiden güzelmiş ama. Sen buna mı takıldın?
Yok aslında. Eğer düğüne gelirse en çok fotoğraflarımız onunla olacak yan yana.
Ne demek gelirse?
Belki gelmeyecekmiş.
Yok artık.
Baban öyle söyledi. Sen Derin'in annesiyle baban arasında bir şey biliyor musun?
Ne gibi?
Ya ne bileyim, bir husumet falan.
Yo, ne oldu ki?
Bilmiyorum. Ne zaman Derin'in annesinin konusu açılsa babanın cinleri tepesine çıkıyor. Çok merak ediyorum ne olmuş.
Derinden ne haber? Haber var mı?
Çıktı o.
Ne? Nasıl? Ya annesini soracağını bunu anlatsana, manyak mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.